Selamünaleyküm arkadaşlar. Yusuf'la Rosella. Evet, Rosella kızgın bir halde. Tamam, onu bırak o şey. Evet, küçük enişte arkadaşlar. Küçük enişte şu anda aşk. <laughs>
Pardon, gel hadi gel.
Evet, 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 evet.
Gel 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 gel. O kemeri takıyor. Osela.
Kim o kızım? Kim o kızım? Kim? Kim o kızım? Kim o kızım? Allah. <laughs> Aha. O nasıl atladı la? Hadi. Yakala onu kızım. Gel onu kızım. Hadi kızım. Hadi kızım. Yakala onu kızım. Yakala.
Gel gel hadi gel hadi gel.
Rosella.
Hadi gel. Tamam tamam tamam.
<laughs> Ata çıkamadın mı? Ne oldu? Ye onu kızım. Ye onu kızım. Ye onu kızım. Yakala onu kızım. Yakala kızım. Rosella. Yakala onu. Yakala. Yakala kızım. Anam! Bok yanına iyisi da bok yanına iyisi. Yakala. Ya. <laughs> Kim o Rosella? Kim o Rosella? Aha. Aha. <laughs> Bak. Sahiplenme böyle bir şey işte bak. Aha, sosyeteyi de yakaladı. Evet, küçük enişte. Küçük enişte ne oldu küçük enişte? He küçük enişte. Nuri Alço.
Gel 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 gel.
Yakala onu kızım. Yakala kızım. Yakala. <laughs> Yakala kızım. Gel. Yakala.
Gel gel gel.
Rosi, Rosi, Rosi. Yakala onu. Yakala. Yakala. Yakala.
Osela.
Yakala onu. Yakala. Yakala Rosella. Yakala Rosella. Yakala. Ay be.
Vallahi var ya bir gün bir Yusuf'a böyle bir takla attıracak ama.
Gel gel gel.
Kim o Rosellla?
Onu da koyuyorum.
Ondan sonra siyah beyaz olur kaynana.
Beşiktaş. Gel. Gel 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 gel.
Senden mi torpilli?
Gel gel gel. Bak dur bağcımı bağlıyorum dur. Yok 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 yok.
Arkadaşlar Yusuf'la Rosella'nın oyunu birazdan sıkıntıya girecek.
Direkt oğlum direkt oraya bak. Gel gel.
Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.
Bağırma bırak.